Kabaca Tarım'dan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere Jonsered C S iki bin yüz kırk beş S modelinin e, sökümünü yapacak usta. Ben birazdan bankaya çıkacağım. Motor kilitli arkadaşlar. Sesli sessiz olur, konuşma olur mu bilmiyorum. Sökümünü göstersin. Tamir onarım varsa onu göstersin. Devamını yapar, çekersiniz. Hiç kesmeden şey yap, videoyu çek, ben tıraşlarım onları.
Ne olmuş bizim makine?
Senin makine.
Bir daha getirme abi sen bu makineyi buraya.
He?
Dünden beri uğraşıyorum ya.
Buji hararet yaptığından dolayı grileşmiş.
Altı ismi yazdı.
Bu da piston çiziminin göstergesidir.
Tamam.
Şuradan egzozu alıp bakalım.
İsmi müdür.
Nerede?
Para bulup bana yere hemen yapacağım.
Bir tane mi?
Bu dört, toplam dört tane.
Evet.
Bir, iki, üç tane falan yok. İkisini de burada.
Tamam.
Ustanın en çok kullandığı takım.
Tamam abi. Bu kadar seninki. Arabanın anahtarı aldın mı? Evet.
Dayak cennetten çıkmıştır.
Ne çıkabiliyor bundan müdür? Hortum mu çıkacak içinden?
Neler bilmiyorum ki. Hadi gidiyorum geleyim.
Çalıştır motor çalıştır. Motor
Makine ufak galiba.
Ondan, ondan mı arıza var?
dört yüz kırk beş de aynı.
Oğlum müdür benzin patlamasın bu ama. Zaten benzin içinde oturuyor valla ağır ya.
Sen getirmezsen bunu anlamam.
Vallahi müdür uyduruyor oğlum.
Buji nerede?
Almayacağını bildi, ben de biliyorum.
Nerede?
Müdür zaten tembih ettim. Sen dedim sen getir sen dedim Allah yoksa dedim Allah dedi. Sen devam et ona bir şeyler yap. Çalıştır hala çalıştır.
Görünüşte piston değil.
Değil.
Niye lan?
Değil mi?
Beş geldi.
Kafaya bir şey mi gelmiş?
Bilmiyorum nereye gidiyor.
Vida var biraz.
Olabilir. Şimdi öğreneceğiz. Evet, burç var. Araya burç girmiş.
Kötü şurada.
Mıknatıs değil de karga burnu alacağım. Bakın. Bobinin arasına üst kapağın burcu girmiş. Evet. Şuradaki burç. Buradaki burç düşmüş. Evet. Egzozdan pistona bakıyoruz. Pistonda bir şey yok.
Bizi bitirsin yani.
Şimdilik bu makinenin arızası bu. Tekrardan söktüğümüz parçaları geri takıp tekrar çalıştırıp deneyeceğiz. Temizliğini yapacağız. Evet arkadaşlar, e, motorumuzun temizliğini yaptık. Şimdi geri toplama aşamasına geldik. Starterden başlayalım. Yavaş yavaş ilerleyelim. Evet. İlk önce şuraları geçirelim. Şu araya takalım.
Ben de. Dükkanda ya.
Evet. Buralar oturdu.
Aradım. Emirhan'ı aradım ya şu an.
Tamam.
Aramış da bilmiyorum nereye aradı ya.
Starterimizi
Bu şu an Gebze'ye gitti de.
bunlarda bir sıkıntı yok.
Ben şu an çalıştım ya.
Evet, motor geldiğinde dönmüyordu. Biz de normal olarak e, bu vakalarda genelde piston çizik ya da motor kilitlemiş diye adlandırırız.
Ne oldu? Evet abi. Ya arıyorum ya sen diyorum.
Şu an motorumuz rahat bir şekilde dönüyor.
Ne alacaksın? Ne istiyorsun?
Cıvatalarımızı tutturup işlemimize devam edeceğiz.
Tamam. Tamam, ben sana getiririm.
Ne oldu ya, insanlar kayboldu. Zehirlediniz mi? Ne bakıyorsunuz? Milleti.
Abi video çekiyoruz ya.
Usta ne haber ya?
İyidir İbrahim abi.
Allah iyilik versin.
Sen nasılsın? İyisin inşallah.
İnşallah iyi olur. Para bakalım getiriyor. Bugün getirecek sonra.
Şurada bir terslik var.
Adam getirecek para.
Bu kablo volanta sürdü, sürtüyor.
Doğru, sana da lazım para.
Onu bir ayarlamamız lazım. Tekrardan üst kapağı söküyoruz.
Yani biz de götümüzden başımızdan dönüp çıkmıyor. Şöyle şöyle. Desene önce, desene ama şerefsiz ne düşünüyorsun?
İbrahim abi seni de meşhur yapalım gel. Yakup meşhur oldu, sen de meşhur ol.
Ben size her gün seyrediyorum telefonda.
Tamam.
Üye yaptınız ya beni size.
Bunu daha önce sürtmüş, burayı yemiş. Şunu şuradan geçirip.
Daha iyi. Evet, şimdi egzozumuzu bağlayalım. İlk önce egzoz sacı dediğimiz alüminyum bir parça conta vazifesi görüyor. İlk önce o takılıyor. Daha sonra şu şekil. Evet. Benzinimizi buradan emzikten pompaladığımız zaman devir daim yaptığını hissedebiliyoruz ve gözümüzle hortumlardan görebiliyoruz. Şu an buji ateşliyor, ateşlemiyor, ona bakacağız. Ee, bir bakalım, böyle buji kablosunu takıyorsunuz. Bujiyi şasiye değdirdiğin metal bölüme değdirmeniz gerekiyor. Bu şekilde çevirdiğiniz zaman şu an ateşleme yok ama motor stopta olduğu için stopu kaldırdık. Buji şu an mavi renkli ateşliyor. Belki görüyorsunuz, belki göremiyorsunuz.
Şu an buji patlak olduğu zaman, patlak deyimde söylediğimiz zaman buji e, parlak şekilde ateşleme yaptığı zaman bu patlak oluyor be, e, sayın seyirciler. <clears throat> Şu an benim görmüş olduğum mavi şekilde ateşliyor buji. Bu bujimiz sağlam. Bir takıp deneyelim. Çalıştıralım bakalım. Herhangi bir başka sıkıntısı var mı? Bir sesini duyacağız. Evet, ya Allah ya Bismillah. Jiklemizi çektik. Emziğimizi pompaladık. Şimdi çalıştırmaya geçiyoruz. Ee, şurada bunların bir sibobu var. Yani tamirci deyimiyle ihtiyar sibobu diye söylüyoruz bunları. Dekompresör düğmesidir bunlar. Buna bastığımız zaman motorun kompresörü zayıflıyor. Daha rahat çalıştırıyor motoru ve ip ömrünü uzatıyor. Şu an çalıştı. Jiklemizi ileri ittik. Evet, motorumuzda herhangi bir sıkıntı yoktur. Biz piston arızası diye geldi diye tahmin ettik. Zaten bizim de tamirci arkadaşların şöyle söyleyeyim, bütün arızalar tahmin üzerine konuşuruz bizler. Diğer arkadaşların da o şekilde olduğunu tahmin ediyorum. Bizim tahminimiz motor ilk geldiğinde ipin gelmediğini gördüğümüz için piston çizik diye söylemiştik müşterimize. Ee, şimdi o burcun, şuradaki burcun bobinin arasına gittiği için şimdi müşterimiz geldiği zaman bunu izah edeceğiz. Şu cıvatalar yoktu geldiğinde. Şu bir, şu iki vidaları yeni taktım ben. Bu cıvatalar olmadığı için şuradaki kapak aralandığı için bobinin arasına düşmüş direkt bu cıvata. Şimdi bunu sıktığımız zaman böyle bir sıkıntısı daha kalmayacak. Evet arkadaşlar. Bizim yapabileceğimiz bu, bu motora bu kadar. Şu an zincirini bileyleyip temiz diğer palaların falan temizliğini yapıp toplayıp müşterimize teslim edeceğiz. Bizden bugünlük bu kadar. Sizlere hayırlı işler, hayırlı günler diliyoruz.